Uğrar mı bir gün arka sıralara?
Sina Pırlanta.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Szeretsz énekelni?
Mi a neved?
Havasi Zsófi.
Mi vagyunk a legszebb és legjobb kórus az egész országban, ugye? Zsófi, énekeld csak el nekem a Pálkata Péter.
Szól a kakasunk.
Jó, elég lesz, köszönöm. Na, ide figyelj.
Mindenki televizyonda ilk defa TRT Çocuk Sineması'ndan sonrasından hemen hemen Ruby TV ekranlarımızda burada oluyoruz.
Miért vagy szomorú?
Tuttum! Abi iki elinle tut! Tuttum lan! Tuttum! Vermem! Vermem! Vermem!
Ezel yeni bölümleriyle her gün hafta içleri Ruby TV 4'te.
Görüşürüz. Ya şu telefonu yenilesek diyorum. Satsak ya sahibinden de.
Hayatım ne yaptın sen ya?
Ne yaptım hayatım? Ben bir şey yapmadım. Hayır, sahibinden dedim.
Ay! Sahibinden? Ay!
Sahibinden.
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 Sahibinden. Ay!
Sahibinden.com.
Sahibinden demek ikinci elde dilediğin ürünü anında almak, satmak, keşfetmek demek. Ne de olsa 5 milyon ilan, 62 milyon kullanıcı sadece sahibinden.com'da.
Hey arkadaşlar! Yeni Ozmo Cornet çılgın kapakları gördünüz mü? Ozmo Cornet çılgın kapaklarda şimdi süper güçlü yepyeni dinozorlar var. Yeni dinozorlarla yepyeni maceralara!
Hey! Aman anneciğim, o iş bende.
Hayatım bu akşamki menü şahane. O iş bende.
Ne oluyor anlamadım ki. Bugünlerde de herkes bir farklı davranıyor.
Şaşırmak yerine zor zamanlarda işimizi kolaylaştıran herkese ve her şeye dört elle sarılmak lazım.
Anneciğim, bugünkü Easy Fish Oil'ımı alabilir miyim?
Hiç değilse bu normal.
Pratik kullanımıyla Easy Fish Oil açılana kadar oksijenle temas etmez. Hijyenik kalır, tadı ve kokusu bozulmaz. İçerisindeki D vitaminiyle bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. Yeni normaliniz Easy Fish Oil.
O iş bende.
Önümde hayat, üstümde Waikiki. Yanımda uçuşuyor kalpler, İçimde pırpır kelebekler. Aklımda hoş hayaller, bekliyor güzel günler. Önümde hayat, üstümde Waikiki. Yaşanacak hikayeler var daha. İçimde ilk günün heyecanı hala. Yanımda sevdiklerim, gerçek olsun dileğim. Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki, I see Waikiki. Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki, I see Waikiki. Önümde hayat, üstümde Waikiki. I see Waikiki.
Eğer bir şansın olsaydı polisliğe geri döner miydin?
İnşallah benimle oyun oynamıyordur. Eğer oynuyorsa şu şehir var ya şu şehir. Yakarım.
Tam 20 yıl. Dile kolay. Hep bu anı bekledim.
Şükür kavuşturana, akın ışık.
İçeride tümünü bölümler şimdi Ruby TV ekranlarında.